Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün annemle Hilltown'a gittik. Oradan aldığım şeyler, oradan aldığımız bütün şeyler. Hadi bakalım. Lego. Şu Lego. Şimdi bunu dökeceğim ve bir tane şey yapacağım. Canavar yapacağım bir tane. Bu Lego canavar şeyi. İçindeki parça görüntüleri de. Durun ben bir lambayı açayım. Arkadaşlar şimdi açmayacağım. Videonun en sonunda hepsini açacağım. Şimdi buraya koyduk. Hemen burada şu var. Videonun en sonunda yapabildiğim kadarını yapacağım bunu. Annemle yardımlaşarak yaparız tabii bunu. Benim tek yapmam imkansız çünkü. Şurada ha. Arkadaşlar kendi mini figürümü oluşturdum. Şunun kılıcı falan. 100 lira tuttu bu. Böyle kendim oluşturdum. Kılıcını hemen bir düzelteyim. Arkadaşlar ben galiba deliyim. Kılıcı zaten düzgün. Şuraya koyalım. Şimdi bakalım, Lego poşeti bir şey yok. Şurada Lego'dan aldığım bloklar var. Bu bloklarla da bir yapı, build yaparım videonun sonunda. Hemen şuradan gözüküyor zaten aldıklarım. Arkadaşlar çok kullanılmayan şeylerden 4 tane aldım. Mesela direksiyon vardı, bir tane aldım. Lego poşetleri şu anda boş. Bakın bunda bir fiş var. Bunda hiçbir şey yok. Şimdi geldik D&R poşetine. Bu Popeyes'tan oyuncak. Popeyes'ın oyuncağı. Ay. Köpek. Böyle. Tatlış bir köpek. Şimdi çıkaralım. Aha. Saftirik beyin bedava. 275 milyondan fazla sattı yazıyormuş. Ben bunu görmemiştim. Greg'in günlüğü beyin bedava. Şimdi Rubik's piramit. Bunu daha yapamadım arkadaşlar. Bir bozdum. Daha yapamadım sonra. Videonun sonunda yapmaya çalışırım ben bunu. Köpekle de bir senaryo oynatırım. Şimdi bakmadan çıkarıyoruz. Evet, en komiği. Kaptan Düşük Don ve Profesör Paçalı Don'un hain planları. Arkadaşlar bu çok komik. <laughs> Düşük Don ne ya?
Fiş çıkmış. Neyse şuraya koyayım. Bir şey var mı bakalım? Ha, var. Bu annemin kitabı. Şeker Portakalı. Videonun sonunda bu kitapların hepsinden bir sayfa okurum ben. Daha boş. Tamam. Şimdi bu poşete göstereceğim. Sünger galiba bu. Bu yine öbürünün yeşil olanı. Bu benim diş macunum. Diş macunum bitmişti. O yüzden aldık. Bu ne ya? Bu ne? Peynir mi bu? Tereyağı mı? Anne bu peynir mi tereyağı mı?
Ananas o.
Ananas ya. Delikten anlamalıydım. Arkadaşlar videonun sonunda bir tane yerim ananasın. Bu ne anne?
Onu arabaya asacaktık. Araba kokusu o.
Ha, araba kokusu. Koktu zaten, çok güzel. Annem brownie intense almış. Videonun sonunda birini yeriz. Arkadaşlar iki tane Dido almış. Videonun sonunda şu yiyeceklerden bir tane yerim. Bu zeytin, videonun sonunda bir tane yerim.
Aras o zeytin değil.
Ne?
Burberry.
Burberry. Blueberry. Yaban mersini.
Evet.
Oy, hiç yemedim hayatımda. Yeşillik maydanoz mu anne? Evet, bu maydanoz. Videonun sonunda bir tane koparıp yerim arkadaşlar. Yani bu muz. Evet, muz. Videonun sonunda bir tane yerim muzda. Evet, bu da boş. Şimdi geldik son poşetimize. Bunlar dolaba atılacak. Bu lokum. Videonun sonunda bir tane yerim. Arkadaşlar şu kıyma videonun sonunda yiyemem. Çıkartık. Ben bunu çıkarayım en iyisi arkadaşlar. Videodayken çıkaramam. Arkadaşlar kanı akar diye koymadım. Kurabiye videonun sonunda bir tane yeriz. Tadı çok güzel bunun. Üzümlü ya da çikolatalıdır. Bu kuzu şiş. Bunu da hemen tezgaha bir koyayım. Kanı falan akar. Bunlardan yiyemeyeceğim o ikisinden arkadaşlar. Kusura bakmayın.
Başka bir şey kaldı mı? Kalmadı. O zaman şimdi önce yiyeceklerimizi yiyelim. Ondan sonra yapacaklarımızı yapalım. Kitaplardan bir sayfa şey yapalım. Zeka küpünü yapmaya çalışalım. Ondan sonra video bitsin. Tamam, ben bundan bir tane çıkaracağım. Evet arkadaşlar, lokum açıldı. Masayı da hazırladım. Şunlardan Dido'yu yemeyeceğim. Brownie'yi uzun süredir yemiyorum. O yüzden Dido'yu başka bir videoda yeriz. Arkadaşlar lokumu yiyorum. Çok güzel. Şimdi gelin öbür şeyleri yiyelim. Arkadaşlar lokumu kapatalım. Şimdi ananas yiyeceğim bir tane. Anne açar mısın?
O öyle yenmez. Tabağa koyayım ben bunu.
Bir tane koy ama.
Bir tane koyacağım.
Arkadaşlar tabağa koyunca ben gelirim. Şu an bir annem tabağa koyana kadar hatta bir tane yaban mersini yiyelim. Ben açayım şimdi bunu. Arkadaşlar yaban mersini hazır. Arkadaşlar yaban mersinimiz burada, yıkadım. Bismillah. Tadını çok merak ediyorum. Neyse, bismillah. Tadı çok güzel. Yani bir hayatımda bir kere yemeli diye düşünüyorum. Anne telefonun arkasına lokum değmiş, dur. Ne yapıyorsun? Anne dur dur. Arkadaşlar ananasımız burada. Tek lokma yiyeceğim sadece. Tadı çok güzel. Yani nasıl söyleyeyim, böyle muz gibi de, limon gibi de, portakal gibi de. Evet arkadaşlar, kurabiye bir ısırık alacağım bundan. Arkadaşlar kurabiyemiz burada, bir ısırık alacağım. Şuradan alacağım. Çikolata da var orada. Tadı çikolata üzüm karışıklı bir şey yani. Arkadaşlar çikolata yemeyeceğim. Boş verin. Kurabiyeden orada da yemiştim çünkü. Şeker komasına girerim. Bunları başka bir videoda yeriz. İkisinden de bir tane. Şimdi bir parça maydanoz yiyeceğim. Ben koparayım. Videodayken koparamam. Arkadaşlar maydanozumuz burada.
ASMR. Sallaman dişime geldi. İlk defa yemiş gibi hissediyorum arkadaşlar kendimi. Arkadaşlar muzu yiyemeyeceğim. Karnım şişti. Şimdi bir şeyleri yapmaya geçelim. Annem de bana yardımcı olacak. Tabii şeyde. Arkadaşlar bunlar başka videoda olsun. Biraz sıkıldım. Bu video bu kadar olsun. Bay bay.